Ona gönderdi. Vagner Love topla buluştu. Karşı karşıya. Vagner Love! Vagner Love! Vagner Love!
Edi Ali Ahamada. Vagner Love, Vagner Love ve gol. seksen yedi.
Kafayı Gassama. Vukovic dokunamadı. Ayite aldı pası. Vagner Love ceza sahası vurdu ve gol! İki.
Vagner Love, Vagner Love ve top ağlarda gol. Vagner Love atıyor otuz üçüncü dakika. Kalovic sektirdi yine. Vagner Love kaleciden kurtardı. Kale boş. Vagner Love atıyor. Wagner
Fred hareketlendi. Vagner Love topla buluştu. Vagner Love ilk hamle kurtardı. Vagner Love ve gol! Vagner Love
Diyor. Vagner Love vuruyor. Fark ikiye iniyor. Aytemiz Alanyaspor bir. Beşiktaş.
Şimdi Efecan harika pas. Ceza sahası Vagner Love şut da top ağlarda. Gol geliyor. bir sıfır öne geçiyor.
Akbaba karşısında Bacı var. Bir çalım ona. Şimdi içeri girdi yerden. Vagner Love dokundu Efecan. Kaleci Vagner Love top ağlarda gol.
Kalede işaret geldi. Vagner Love geliyor. Vagner Love geliyor. Vagner Love vurdu, golünü attı. Vagner Love.
Vagner Love, Wagner Love'dan Junior Fernandes. Junior Fernandes açmaya çalışıyor önünü. Şimdi pası Vagner Love! Vagner Love, Vagner Love ve top ağlarda iki bir. Vagner Love. Vagner Love koşuyor. Harun kalesini terk etti. Vagner Love sıyrıldı. Vagner Love kale boş. Vagner Love ve gol!
Emre Akbaba yaptı ortayı. Kafa vuruşu ve top ağlarda gol! Vagner Love! Gassama. Gassama pası verdi. Şimdi orta geldi içeriye doğru, top ağlarda gol! Vagner Love!
Şimdi Vagner Love, Fernandes, Efecan, Vagner Love karşı karşıya ve gol! Wagner
Vagner Love geliyor topa. Vagner Love geldi. Vurdu, golünü attı, bir bir oldu. Maçta otuz dokuzuncu dakika. Ve Vagner Love geldi ceza sahasına. İki futbolcu aldı karşısına. Vagner Love çalım. Şut şansı arıyor. Vagner Love!
Yaş. Zabelas'tan aldı topu. Candeias yerden çevirdi. Vagner Love! Vagner Love gol! Gösterdi pasana doğru. Junior Fernandes baktı içeriye. Junior Fernandes ortayı yaptı. Vagner Love! Vagner Love! Fabrice Sakala baktı içeriye. Ortayı yaptı. Vagner Love indirdi. Vagner Love sıyrıldı. Vagner Love düzeltti.
Vurdu, attı golü.
Sakala, Vagner Love içeride. Şimdi içeri doğru. Love döndü. Karşı karşıya vurdu, gol! Goller devam ediyor. Goller yağmur gibi geliyor. Geldi. Love vuruş kullanılıyor ve top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor, gol.
Love'dan koşu var. Vagner Love topu aldı. Vagner Love gitti. Vagner Love! Vagner Love!
Vagner Love vuruşunu yapıyor ve top ağlara gidiyor. Çok enteresan, Serkan uzandı. Topu çıkarttı.
Vagner Love tek başına gidiyor. Vagner Love attı çalıma, açıldı top ama kendi de hızlı. Vagner Love ve gol! Vagner Love tek başına. Tek başına yarattı. Geliyor topa. Vagner Love. Vagner Love geldi. Vagner Love ve gol! Aytemiz Alanyaspor geri döndü Trabzon'da. Geldi. Vagner Love. Uğurcan kalede. Vagner Love ve gol! Aytemiz Alanyaspor dört üç önde. Tarihi geçecek bir maç.
Emre aradan pası verdi. Vagner Love karşı karşıya. Vagner Love geçti. Vagner Love! Müthiş bir top gönderdi. Vagner Love, Vagner Love, Vagner Love! Maniatis oynuyor. Maniatis bırakıyor. Vagner Love dört sıfır.
Baba. Vagner Love koştu. Vagner Love topu aldı. Vagner Love! Wagner Love'dan müthiş.
Buluştu. Vagner Love ceza alanına girdi. Şimdi topla buluştu. Sol ayak vuracak. Şut pozisyonu arıyor. Vuruyor ve gol! Vagner Love!